Şimdi alışverişten geldik arkadaşlar. Aldıklarımızı göstereceğiz size. Şöyle iki tane kahve dünyasının şöyle gofrini aldık. Ay bunlara bayılıyorum değil mi kocam? Yani gerçekten şey bu. E, Dubai çikolatasının gofretini yapmışlar. Ben çok beğeniyorum.
Güzel güzel.
Sen?
Evet güzel.
Bunları tutar mısın? Ben de çok beğeniyorum. Bir de şöyle pasta süsü aldım arkadaşlar. Çünkü bugün kocamla waffle yapacağız. Değil mi kocam?
Evet.
O yüzden de böyle pasta süsü aldım. Bunları da üstüne atacağız. Bunu koy. Şöyle e, tuvalet kağıtları aldık. İki tane. Şöyle dursun bunlar. Arkadaşlar şöyle BİM'den yaptığımız alışverişimiz var. Poşetleri yırtmadan göstereceğim. Şöyle bir tane parti almış kocam kendisine. Ben böyle bayılıyorum. BİM'in e, zeytinli gerçekten çok seviyorum. Şu sarı kapaklar large boyu oluyor. O yüzden ben de large alıyorum. Yani büyük alıyorum ki çünkü bunlar daha güzel oluyor. Etli etli oluyorlar. Ben öyle seviyorum. Bu şekilde aldım. Daha sonra şöyle üç tane kivi aldık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle üç tane kivi aldım. Bunlar da e, biraz sert almışım ama inşallah kaloriferin üzerine koymayı düşünüyorum şimdiden. Waffle yap, şu biraz daha yumuşak. Waffle yapana kadar yumuşasınlar. Daha sonra şöyle iki tane de muz aldık. Bunlar yine waffle malzemesi olacaklar. Şöyle iki tane çikolata aldık. Evde de bir tane vardı. Ama biz çok yiyoruz. Yani bu çikolatayı eritip çok yiyoruz. Kocam Trendyol'dan sipariş veriyorlarmış. Kuvertür çikolata diye, o daha ucuza geliyormuş. Ona bir gün bakalım.
Tamam.
Sonra böyle aldık arkadaşlar. Eritip işte meyveyle bir şeyle yemeyi gerçekten çok seviyoruz. Barış hatta işten şey getirmişti. Çilek getirmişti ama artık getirmiyor kocam. Çünkü üretimi durmuş. <laughs> Değil mi kocam?
Yani evet.
Yaza gelecekmiş onlar. O yüzden de e, şu anlık yok. Şöyle bir tane, Allah patlayacak. Gel lan buraya. Şöyle bir tane şey aldık. Ee, chicken cup diyor. Şöyle göstereyim. Bundan aldık. Tadının nasıl olduğunu bilmiyorum. Ama biz chicken sevdiğimiz için ee, bunu aldık yani. Fiyatı da yüz altmış dokuz T L miydi kocam bunun?
Öyle bir şeyler.
Öyle bir şeydi. Merak ettik, aldık, bakacağız. Bunların hepsi mi var bunun içinde? Bu, bu.
Hiç bilmiyorum ya. Bakacağız.
İlk defa açacağız arkadaşlar. Biz de bilmiyoruz yani. Şurada servis önerileri sunmuş bize.
Ee, ha, içi yazıyor bence şurada ya. Çıtır piliç topları, çıtır piliç kanat, çıtır piliç fileto varmış içerisinde. Üçü bir aradaymış zaten bu. Üçü bir arada. Bunların hepsi var yani şurada gördükleriniz. Neyse, bakacağız tadına nasıl olduğuna. Daha sonra şöyle mısır nişastası aldım. Genelde lazım oluyor bana. E, pasta falan yaparken kullanıyorum. Bu şekilde aldım. Şöyle bir tane şey aldık. Çekirdek aldık tuzsuz. Tuzsuz olanı ben daha çok seviyorum. Eşim zaten benden daha çok yiyor. Şöyle aldık. Daha sonra bir tane de şöyle ben kendime cips aldım. Bu da Barış'ın cipsi. Kocam bu ekmekleri yerden kaldıralım. Şöyle vereyim sana. Heh. Sonra arkadaşlar şöyle bir tane yumuşatıcı. Ee, yumuşatıcı mıydı bu? Bakayım. Evet, yumuşatıcıymış ya. Ben o sıvı deterjanları niye almadım ya? <laughs> Neyse. Aldık. Şöyle koydum oraya. Sonra şöyle ben kendime süt aldım. Kakaolu süt aldım. Bu da Cem Market'in alışverişi. Cem Market'te şu çok ucuz diye oradan alıyorum. Şöyle e, amonyaklı şey. Niye böyle yazmışlar? Cif işte. Şöyle brokoli aldım arkadaşlar. Şöyle bir top kendime kadar. Şöyle göstereyim. Brokoli aldım. Şöyle iki kilo kadar patates aldık. Bir de kendime kadar orada üç tane e, kabak aldım. Çünkü kabak mücver yapacağım. Ne zamandır canım çekiyordu. O yüzden kendime öyle almak istedim. E, biz içecek çok tüketiyoruz arkadaşlar gerçekten. O yüzden şöyle Kola Turka'nın e, kolasını aldık. Ben de kendime şöyle ananas suyu aldım. Çok seviyorum ben onu içmeyi. Şöyle ıvır zıvırlar aldık arkadaşlar. Puding falan aldık. Sonra bir tane de tel şehriye aldım şöyle. Bugünkü alışverişimiz de bu kadardı. Şimdi ben kendime şey yapacağım. Ee, Barış kendisine şey yapacak, hamburger yapacak. Şöyle ekmekler satılıyor bizim buradaki şeyde, fırında. Şöyle göstereyim size. Bunu böyle arasını kesiyorsunuz ve sandviç gibi çok güzel oluyor. Ben de kendime mantı yapacağım. Burada suyum kaynadı. Değil mi kocam?
Hı hı.
<laughs> <laughs>
Kırılmadı.
Ne şey var. Bunun ikisini de yaparsın herhalde, değil mi?
Ha, ikisini de yapacağım. İki tane yapacağım. Acıktım.
Ben de şimdi şunun suyunu koyalım. Evet, soğanlarımızı kavurduk arkadaşlar. Hemen salçamızı ekleyeceğiz. Ben bir de göstereyim. Şöyle şu şekilde donduruyorum. Kalıba koyuyorum. Şöyle buzdolabı kalıpları oluyor ya böyle buz için, yapmak için. Bir tane attım. Bir tane de şöyle topçuk buzdolabı su işte suyunu donduruyorsunuz ya, onlardan vardı. Bir tane de öyle attım. Yeterli olabileceğini düşünüyorum. Sonra bunu eriteceğim. Neden donduruyorum salçamı? Çünkü arkadaşlar çok fazla tüketmediğimiz için salçam küfleniyor buzdolabında. Ben de böyle bir çözüm buldum. Hani bu buzlukların su e, yap yapıyorsun ya, buz yapıyorsun, hani içine su koyuyorsun donuyor. Ben o kalıplarına salçayı koyup donduruyorum, sonra çıkarıyorum o şekilde. Patatesimizi de buraya koyduk. Çayımız da demleniyor. Dünden yaptığım kurabiyelerim, keklerim. Ee, şeye gittik yine böyle ucuz hani eşyalar satan yerler oluyor ya, hani böyle gerçi artık ucuz değiller ama e, oraya gittik. Ondan sonra şurada sivilce, burada sivilce, burada sivilce, neyse. Sonra <laughs> oradan şey aldık böyle e, birkaç bir şey aldık. Avize aldık. Ondan sonra e, başka ne aldık kocam oradan?
Halı.
Halı aldık ve halımız muhteşem. Gerçekten onu size göstermek istiyorum. Sonra dün parfüm falan aldık arkadaşlar. Onları göstereyim öncelikle size. Önce halımı göstereyim değil mi? Bugün de annem geldi. Annemle birlikte gittik oraya. İndirim vardı çünkü kapatıyorlarmış yarı fiyatına falan. Bize de uygun geldi. Öylelikle aldık. Bir de bugün aldıklarımı göstereceğim şimdi size. Gidelim. Halımı gösteriyorum. Hazır mısınız? Ta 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 tam. <laughs> Halımıza bakar mısınız? Evet. Bunu görür görmez aldık arkadaşlar. E, çünkü burada böyle oturma yerim var benim bu odada ve buraya böyle halım yoktu. Yani bu biraz da ucuz, hem böyle fiyatı iyiydi hem de deseni falan çok hoşumuza gitti. O yüzden böyle bir e, halı aldık. Fenerbahçeli halımız. Şöyle göstereyim. Üstünde de bir tane ayıcık var gramponları ile birlikte. E, bunları aldık. Sonra şöyle avize aldık. E, bu avizeleri de takarken göstereceğim size. Şimdi çıkarmak istemiyorum. Ama şöyle azıcık şöyle gözükür mü?
Şöyle bir şey takarken gözükecek zaten. Bunları aldık arkadaşlar. Bir de ben şöyle bir tane su torbası aldım kendime. Şöyle kırmızı lazımdı. Sonra şöyle Met'ten parfüm aldım. Ee, parfümden sonra arkadaşlar kocam kendisine şöyle bir mouse aldı. Şöyle göstereyim size. Bu markası ne?
Rampage.
Rampage. Hı. Şöyle bir mouse aldık. Sonra bugün aldıklarım da şöyle e, çamaşır şeysi, e, deterjanı, bir de ütü aldım. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey aldım. Göstereceğim bir dakika. Şöyle bir şey. Kocam bir açar mısın?
Ne?
Ay. Şunu bir açar mısın?
Evet.
Şimdi bu şöyle. Evet. Aynen o şekilde. Şöyle çamaşır makinesinin kapağına bağlıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gözüküyor mu? Heh. Şöyle bağlıyorsunuz ve ayakkabı yıkıyorsunuz. Şöyle. Şöyle kocam. Ben de makine ayakkabımızı attığımızda hani şey oluyor ya böyle parçalanıyor falan ya.
Parçalanıyor.
Bu dönmüyor yani. Bu direkt makine suyla falan onu temizliyormuş.
Hmm, mantıklı.
O yüzden aldım.
Çok büyük numara ayakkabı giymeyeceksiniz ama. <laughs>
Neden?
elli numara ayakkabı sığmaz oraya.
E varmış kocam kancası.
Var var. Baksana, ben onu kablo zannettim. Bak nerede?
Kocam. Hem de tam güzel yerinde değil mi?
Aha. Tut bakayım.
Ver.
Ay.
Ben sana tabure getirsem olur mu mutfaktaki tabureyi?
Niye? <laughs> Ama erişemem ki onunla. Bu bile zor iş.
Aynı boyda.
Getir o zaman.
Şimdi ne yapıyoruz?
Kablolarını hazırlıyoruz ilk önce.
Barış Usta.
Hı.
Benim babam bıçakla keserdi.
Evet.
Mantıklı biliyor musun?
Şimdi bu ampulü buraya alacağız.
Of.
Elimizde ampulümüz var mı?
Bunlar var bir tek.
Fazladan yok.
Yok.
Şimdi ne koyduysan. Bu da kırılacak, korkuyorum ben düşüreceğim gibi. İnşallah düşmez.
Harbiden ha.
Buraya taktık.
Fiyatını da söyledik. Kalacak o.
Nerede?
Bıçak mı?
Bağlamayı ilk önce bir deneyelim.
Şu alttakine tak.
Bekle, hemen açma. Aç bakayım. Kapat şimdi.
Ee. Ha pardon.
Bantı ver.
Ver.
Oyun oynuyor.